Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle çok ilginç bir oyun oynayacağız. Bu oyunun adı ben de bilmiyorum.
Top oyunu.
Top yakalamaca oyunu olsun çünkü.
Birbirimize top atacağız böyle iki eliyle kurtarmaya çalışacağız.
Şimdi bu topu ver bakayım Meryem. Tut bakayım. Ben atacağım böyle. Aa, sen yakalayamadın. Bakayım gerçekten tutuyormuş. Meryem'e atacaksın.
At anne.
Meryem de sana mı atacak?
Bir daha atacak arkadaşlar.
Hadi ben bir daha atıyorum. Tacım sen benim attığım yönü göreceksin. Ona göre elini sağa sola götüreceksin. Bir daha deniyoruz. Hadi sen topu gör. Bak bu sefer oldu. Çünkü sen topun nereye gittiğini, hangi yöne gittiğini görmen lazım ki bak yakalayabileceksin. Şimdi bu oyunun aynısını Meryem anladın mı bu oyun nasıl oynanıyormuş? Şimdi Meryem'e de deniyoruz. Meryem 1, 2, 3. Top nerede? Yakalayamadım, bir daha getir.
Ben şimdi
Sen şimdi abini at. Abin sana atsın, yakala. Abisi biraz yavaş at. Evet.
Sen de bana
Çok güzel.
at.
Meryem öyle değil. Topu oradan çıkarman lazım.
Topu oradan çıkardım at.
Çıkarmadan atamazsın. Evet, harikasınız çocuklar. Bence bu oyunu ikiniz de harika oynuyorsunuz. Ta zaten sen kalecisin değil mi oğlum? Senin kalecilik yeteneğin olduğu için sen topları daha güzel tutabiliyorsun. Meryem hadi abi. Ama Meryem sen yine yanlış tuttun kızım. Topu buradan çıkartacaksın. Evet. Aa, yine yapıştırdım <laughs> Meryem. Topu oradan çıkartacaksın. Abiye fırlatacaksın. Abi yakalayacak. Evet.
Ama ben belki öyle tutmak istiyorum.
Hayır hayır. Meryem nasıl istiyorsa sen öyle tut abisi.
Yakala. Ama sen
Yakalayamadı. Taha kaybetti Meryem. Küsmene gerek yok. Bak atıyor. Sen de yakalayamadın.
O da kaybetti arkadaşlar.
Bence de o kaybetti.
Şimdi ben tutarsam ben kazanıyorum. At ben kazanıyorum. Aa, yakaladım.
Evet.
Ağlayan Meryem.
Ha hiç de bile Meryem ağlamıyor. Hadi Meryem oyun bozarlık yaptı her zamanki gibi Taha.
Yine
Topu ben sana atayım. Sen şeyle yakala oğlum elindekiyle. 1, 2, 3. Aferin sana. Meryem de burada baloncuk yapıyor. Meryem sen o baloncuğu nereden buldun kızım? Babam mı aldı sana? Tamam Taha'cığım 1, 2, 3 yakala. Harikasın Taha gerçekten. Bu sefer daha uzağa atacağım. Bakayım yakalayabilecek misin? Hop. Ya Taha mükemmel tutuşlar bunlar ya. Meryem ne yapıyorsun sen?
Çubuğa kaldı.
Çubuğu içinde mi kaldı? Sen bize sormadan neden onu çıkardın? Ne yapacağız şimdi? Ama Meryem'e önce yardım edeceksin Taha, yoksa atamam. Önce Meryem'e yardım edelim, çubuğunu çıkartalım abisi.
Ver bana, ver bana.
Abine ver, abin yardımcı olsun. Daha çıkmaz mı? Çıkartabilir misin?
Şunu bir tut.
Raketini bana ver. Ya Meryem, nasıl öyle bir şey yaptın ya?
Yok.
Neden bize sormadan alıyorsun Meryem?
Buna illa çatal bir şeyle almalıyız.
Meryem, neden bize sormadan alıyorsun?
Cımbız gibi bir şey lazım çekmek.